Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on dört bin kupa oluyorum. Gördüğünüz gibi Rosa ve Gaz açıldı zaten güncellemede. Ee, gördüğünüz gibi oyun güncellendi agalar. Uy. Lan efsanevi var. Çok değişik görevler var gerçekten. Ee, kayıt seviyesi var bir de. Çok saçma şeyler oldu Brawl Stars'ta. Neyse, Bonnie'yi bir seçelim. Bugün arkadaşımla beraber oynayacağız Gaddar. Onu bir gün on üç bin yapacağım ben. Çünkü on üç binde efsanevi var. O zaman dur, hayır oğlum, Gaz'ı ben almam. Gaz'ı en sona bırakacağım. Rosa'yı al diyelim. Botlar gelsin. Niye arkadaşlar? Çünkü son maç. Rip Masteries. Hayır ya. Evet, on dört bin kupa oluyoruz. Hemen arkadaşlık listeyi de göstereceğim en sonunda. İnşallah kazanırız. Ü- Üçüncü olmamız gerekiyor. Bunlar bot olmayacak arkadaşlar. Doğru. Uy. Adamlara bak. Hemen atalım. Aha. Lan geliyor. Lan. Gelme lan. Helal. Ananı satayım. Helal. Helal. Ağlama. Evet. Üçüncü olmamız lazım. Aa güzel. on dört bin. Güzel. Aa. Uy, tek tek tek. Tek sekiz bit tek. Tek tek. Tek abi. Allah tek. Vursana oğlum.
Bak tekti ya. Neyse üçüncüyüz en azından. Bir şey yok. Güzel oha. Çok iyisin. Helal. Ve on dört bin destansı. on dört bin kupa oluyor. Oğlum yirmi beş kredi ne boka yarayacak? Ay Brawl Stars benimle dalga geçiyor ya. yirmi beş kredi ne ya? Neyse. on dört bin. on dört bin böyle değil mi? Evet böyle. on dört bin kupa oluyoruz. on dört bin. Neyse arkadaşlık listemi şöyle göstereyim. Hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlık listem. Valla on dört bin. Sonunda be. Kulübü de bir göstereyim. Kulübe katılmayı unutmayın. Bu arada bugün benim doğum günüm. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve video bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.